Merhaba sevgili çocuklar. Evet, L G S cümlenin ögeleri soru çözümlerine devam ediyoruz. Lütfen dikkatle takip ediyorsunuz. Hangisi sadece temel ögelerden oluşmuştur sevgili çocuklar? Hemen hatırlatalım. Tekrar temel ögeler neydi? Özne, yüklem. Saklambaç oyunu en az iki kişiyle oynanır. Oynanır yüklem. Oynanan ne? Saklambaç oyunu özne. Nasıl? İki kişiyle zarf değil mi? Demek ki üç tane öge. Cam vazo ve çiçekler masanın üstünde. Bakınız yoktu. Yok olan ne? Cam vazo ve çiçekler özne. Nerede? Masanın üstünde. Dolaylı tümleç. Artık nasıl? Artık. Bakınız buldum hemen. Ne buldum buradan? Zarf buldum değil mi? Sonra diyor ki kültürümüze ait ögeleri neyi? Kültürümüze ait ögeleri nesne ve çevre sorunlarının önemli boyutu ekonomiktir. Ekonomiktir yüklem. Ekonomik olan ne sevgili çocuklar? Çevre sorunlarının önemli boyutu. Yani özne. İki tane temel ögeden oluşmuş oldu değil mi sevgili çocuklar? Evet ve hemen diğer soruya bakalım şöyle. Diyor ki öge dizilişi diyor çocuklar aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım. Bilim insanları atık suları içilecek şekilde arıtan bir makine geliştirdiler. Geliştirdiler yüklem mi sevgili çocuklar? Şöyle en sona attım. Geliştiren kim? Bilim insanları, özne mi? En başa attım değil mi? Hemen bakalım. Peki bunlar ne geliştirdiler? Atık suları içilecek şekilde arıtan bir makine. Bakınız ne sorusu ne oldu burada? Belirtisiz nesne oldu. Var mı? Özne, belirsiz nesne sevgili çocuklar? Adana şıkkında değil mi? Demek ki ne sorusunu da her yerde sormalıymışım. Değil mi? Demek ki sadece başına onu getirmekle de işi çözemiyormuşum. Dikkat edin. Evet ve yeni sorumuza bakalım. Hangisinin öge dizilişi yer tamlayıcı, özne ve yüklem diyor sevgili çocuklar. Bakalım. Yaz tatilinde en sevdiğim dinlenme yöntemi ne zaman? Yaz tatilinde, bakınız bu sondaki D'ye aldanmayın. Burası yer tamlayıcı değil, zarf değil mi? O zaman biri eledim. Özellikle tenha kıyılarda nasıl? Özellikle eledim değil mi? üç. Tenha kıyı bulmak günümüzde iyice zorlaştı. Zorlaştı yüklem. Ee, zorlaşan ne? Tenha kıyı bulmak ne zaman? Günümüzde. Nasıl? İyice zarf zarf elendi. Bozcaada'nın batı yakasında henüz yoğun kalabalıklar tarafından sarılmamış çok güzel bir koy vardı sevgili çocuklar. Nerede? Bozcaada'nın batı yakasında sevgili çocuklar. Dolaylı tümleç değil mi? Var olan ne? Henüz yoğun kalabalıklar tarafından sarılmamış güzel bir koy. Bu arada Bulmuş oldum tabii ki. Fark ettiyseniz aynı sorular farklı testlerde karşınıza geliyor sevgili arkadaşlar. Bu test tekrar test yöntemidir. Bir soruda bakınız biz eğitimde çocuklara derslerde şunu anlatırız. Deriz ki çocuklar yaptığınız yanlışları kesip cebinize koyun. iki üç hafta sonra tekrar çözün. Bir ay sonra tekrar çözün. Ve bütün bu yanlışları toparladığınız zaman bir şey çıkacak ortaya. Hep aynı yanlışları yapıyorsunuz. Hep aynı hataları yapıyorsunuz. O yüzden hatalarınızı ifade eden soruları bir ay sonra tekrar çözün. Böylelikle daha kısa sürede doğru cevaba gitmiş olursunuz. O yüzden bazı testlerde aynı sorular tekrar karşınıza gelirse orada şaşırmayın sevgili arkadaşım. Evet ve bu videonun son sorusu. Babam her gün deniz kenarında yürür. Yürüye yürür yüklem mi sevgili çocuklar? Yüklem. Yürüyen kim? Babam değil mi? Özne. Ne zaman? Her gün. Zarf. Nerede? Deniz kenarında dolaylı tümleç. Özne var, zarf var, yer tamlayıcı var ama maalesef nesne yok değil mi sevgili çocuklar? Ve yeni bir videoyla devam edeceğiz.